Şimdi e, bu yağışlardan dolayı ne kadar şükretsek az. Çünkü çok ihtiyacımız vardı çiftçi olarak. E, bu sene e, iki bin yirmide bayağı bir kuraklık yaşadık. E, ekilen tohumların yağış olmaması sebebiyle e, bazı tohumlarda yüzde yirmiye yakın bir hasar oluştu. Bu yağışlarla birlikte e, bu tohumların düzelmesi, tekrar çimlenmesi için e, çok faydalı oldu. Yağışlar devam ederse bu dönem içerisinde e, baharın özellikle bizim dördüncü, beşinci aylarda e, toprağın yağmura çok ihtiyacı var. Eğer devam ederse biz bunu yüzde yirmi hasarla atlatmış olacağız. Can suyu oldu, çok bereket getirdi. E, yağış olmasaydı şu anda çiftçi çok büyük sıkıntıdaydı.
Çok dardaydı çiftçi, hepimiz çok dardaydık. Elhamdülillah son yağışlar, yağmur yağışları yüzümüzü güldürdü. E, psikolojimiz düzeldi. Allah bereketini artırdı. E, kar lokal, bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok ama yağış genelde iyi elhamdülillah. Bundan e, bir rahat nefes aldık. E, çünkü yağış olmadığında çiftçi sahaya inip de gübredir vesairedir işine bakmıyordu. Yağış olunca sahaya indi şimdi çiftçi gübre alayım diye. iki bin dört yüz lira olan gübre şu anda iki bin dokuz yüz liraya çıkarttılar. Yani ne oldu da çıktı bu? Yani dolara mı zam geldi, euroya mı zam geldi? Ne değişti de şey oldu? Yani bu çiftçinin sırtından bu kadar para kazanmayı e, bıraksınlar. Şu anda gübre alacak. E, gübreyi iki bin dokuz yüz lira yaptılar. Bugün tekrar mesajlar geldi. Aldınız, aldınız, almadınız üç bin yüz lira yapacağız diye. Yani üretim yapmayın mı diyorsunuz? Üretimi bırakın, sahadan çekilin mi diyorsunuz? Çiftçiyi tehdit mi ediyorsunuz? Bunu yapmayın. Yani yapmayın arkadaşlar. Kazancınız birer helal olsun. Yani e, bu fahiş fiyatlarla bu iş olmaz. Sizin aldığınız gübrenin fiyatlarını, deponuza indirdiğiniz fiyatları da biz biliyoruz. Ama bu çiftçiye yazık etmeyin. Bu çiftçiyi üretimden kaçırmayın. Eğer bu çiftçiyi üretimden kaçırırsanız bunun vebali var. Hepimiz ülke olarak aç kalırız. Ya belli, biz bin sekiz yüz elli liraya buğday sattık. Şu anda buğday piyasada iki bin iki yüz elli lira. Kimin elinde? Esnafın, tüccarın vesairenin elinde. Gübre kimin elinde? Esnafın, tüccarın vesairenin elinde. Yani bizim elimizde olan bir şey yok. Bizim hiç kimsenin kazancında da gözümüz yok. Ama iki bin dört yüz liralık, iki bin beş yüz liralık gübre ne değişti de iki bin dokuz yüz lira, üç bin lira oldu? A, talep artınca mı o şey böyle oldu? Ee, yazık, günah bu çiftçiye. Bu çiftçi nasıl alacak üç bin liraya gübreyi? Daha baharın, yağışın olup olmayacağı belli değil. Vesaire değil. Ee, ama gübre fiyatları bir anda yükseldi.